Merhabalar, kitabına göre de bu hafta biraz hakikaten kural kitaplarına, e, regülasyonlara gireceğiz. Yani hep duyarsınız bir futbol takımının kadrosu için ya da herhangi bir basketbol, voleybol takım sporlarında hep bir kadro kimyası lafı vardır. Futbolcuların birbirlerini tamamlaması e, noktasında, birbirine uygunluğu noktasında. O işin tabii teknik direktör ya da e, diğer teknik tarafı. Burada biraz daha kural kitaplarına göre kadrolar nasıl şekilleniyor onu anlatmaya çalışacağız. UEFA kadrolarıyla başlayacağız. Yani U E F A'nın kurallarına göre. Şimdi U E F A'da en fazla yirmi beş kişilik bir liste verebiliyorsunuz. Takımın herhangi bir UEFA ile anlaşması ve bu anlaşma çerçevesinde bir kısıtlaması yoksa. Bu yirmi beş kişilik listenin en az sekiz tanesinin yerel antrene, yani locally trained derler onlar, oyuncular olması lazım. Burada da ayrım şu şekilde: en az dört tanesi kulüpte yetişmiş, en az diğer dördünün de federasyonda yetişmiş olması şeklinde bir talep oluyor. Burada yetişmişten kastı da U E F A'nın o futbolcunun on beş yirmi bir yaş aralığında üç tam sezon veya otuz altı ay o kulüpte, kulüpte yetişmiş için o kulüpte, federasyonda yetişmiş için o federasyonda tescilli olması. Onun dışında B listesi dediğimiz bir liste daha var. Burada bir sınır yok. İstediğiniz kadar, isterseniz bir tane, isterseniz yirmi bir tane, otuz tane, kaç tane yazarsanız e, oyuncu yazabiliyorsunuz. Burada oyuncuların e, ilgili maç öncesi, yani herhangi bir maçtan önce ki gece yarısı Merkez Avrupa saatiyle yirmi dörde kadar, hani bu Türkiye saatiyle bir oluyor, sıfır bir oluyor. Ee, orada bu oyuncuları ekleyebiliyorsunuz. Buradaki tek şart B listesine yazacağınız oyuncunun bir Ocak iki bin iki sonrası doğumlu olması ve on beşinci yaş günü sonrası kulüpte aralıksız iki yıl veya peş peşe üç sezon, ama bunların içinden biri kiralık olmak kaydıyla o kiralık gittiği kulübün de o federasyonda olması gerekiyor. Yurt dışında olması kabul edilmiyor. Bu kriterlere uyan futbolculardan istediğiniz kadar B listesine yazabilirsiniz. A listesinde en az iki kaleci, B listesi A artı B'de de en az üç kaleci yazmanız gerekiyor. Şimdi Galatasaray'ın U E F A'ya bildirdiği kadroyla başlayalım. İşte burada kadroyu görebiliyorsunuz. Muslera, Batuhan Berk kaleciler, Dubu, Angelino, Kaan, Nelson, Emin, Abdülkerim, Kazımcan ve Boey. Savunma oyuncuları Mitchell, Berkan, Oliveira, Torreira, Emre Kılınç, orta saha diyelim ve önde de işte Kerem, Mertens, Yunus, Zaniolo, Halil, Morutan, Yusuf, Barış ve Bakambu. Burada tabii Bakambu sonradan Ross'un yerine eklenmişti. İlk bildirilen listede Ross vardı ama ilk maçtan önce grup etapı, pardon, bu turdaki ilk maçtan önceki gece yarısı ne kadar değişiklik yapma hakkı vardı. Galatasaray onu Bakambu'yla kullandı. Bu yirmi beş kişinin K'ya yazanlar kulüpte yetişmiş olanlar Batuhan, Berk, Emin ve Yunus. Galatasaray'ın kulüpte yetişmiş oyuncuları. Abdülkerim, Kazımcan, Barış, Kerem Aktürkoğlu, Emre Kılınç federasyonda yetişmiş oyuncuları. Yani Galatasaray'ın yirmi beş kişilik listesinde beş federasyonda yetişmiş, dört de kulüpte yetişmiş oyuncusu var. Bu turda gece yarısı Avrupa saatiyle, yani bizim saatle dört Ağustos sıfır bire kadar Galatasaray bir sonraki tur için liste verme hakkına sahip. Sonra on yedi Ağustos'ta playoff için, dört Eylül'de de grup etabı için bu listeyi verebilir. Şimdi burada tabii şunun altını çizelim. Yani bizim takımlarımızın genelde A takım listesine, yani U E F A'daki A listesine yazdığı oyunculardan kulüpte yetişmiş olanlar da genelde yaşı B listesine tutan oyuncular da görüyoruz. Hani Galatasaray'da buradaki tek örnek Emin Bayram. Emin Bayram istenirse B listesine yazılabilirdi. Yani B listesinde Cankat var, Ali Turap Bülbül var, işte Metehan, Hamza Efe, Can Erdoğan, Baran Aksaka, Baran Demiroğlu. Bunlar Galatasaray'ın B listesinde yazdığı oyuncular bu sene. Emin'in yerine o zaman A takım listesinde yirmi dört kişi bildirecekti Galatasaray. Çünkü onun yerine yazabileceği başka kulüpte yetişmiş oyuncusu yok. Şimdi tabii bu listeye bir sonraki turlar için Zaha eklenecek, Icardi eklenecek. Gelirse bir orta saha, hani Kerem Demirbay olabilir, eklenecek. Onun dışında hani bu gelecek olan orta saha yabancı olursa hani şu listeye baktığınızda Morutan'ın veya e, Mitchell'den vazgeçilebilir. Hani ya, e, Kerem Demirbay ismi konuşuluyor. Hani Türkiye Futbol Federasyonu statülerine baktığımızda burada Galatasaray'ın Yusuf Demir'i e, bu mavi kartlı ve yani yabancı sayılmayan kontenjandan listeye yazabileceğini biliyoruz. Kerem Demirbay gelirse muhtemelen Yusuf'tan vazgeçilip belki Kerem eklenebilir listeye, e, sayıyı rahat tutturabilmek adına. E, ama tabii şunu atlamayalım. E, şu anda bu <clears throat> yirmi beşte on iki yabancı görüyoruz. Zaha ile Icardi'yi eklediğimizde e, on dört yabancı olacak. Artı Yusuf Demir ya da artı Kerem Demirbay. E, hani dolayısıyla zaten yabancı kontenjanı tarafı da dolmuş olacak Galatasaray'ın. E, o nedenle de hani bir transfer daha gelmesi durumunda on iki yabancı burada var. Zaha ile Icardi on dört ediyor. Hani Kerem Demirbay gelirse başka bir politikayla liste yapılabilir. E, yabancı bir orta saha gelirse dediğim gibi mutlaka bir yabancı çıkarmak gerekir. E, hani tabii bu arada işte e, Nelsson'un ayrılması gündemde çok konuşuluyor. Hani o şekilde iddialar da var. E, onun üzerine şunu söyleyelim. Yani buradan Nelsson'u çıkardığınızda yerine bir yabancı stoper koyduğunuzda hiçbir şey değişmez. Ama buradan Nelsson'u çıkardığınızda hani Galatasaray'ın bir e, kulüpte yetişmiş stoper özelliği sıfatını taşıyan, atıyorum Ozan Kabak'ı mesela transfer edip eklemesi durumunda Ozan otomatikman kulüpte yetişmiş olacağı, oyuncu olacağı için Emin'i direkt B listesine kaydırıp, yani Nelsson'la Emir'i buradan çıkardığınızda e, Ozan Kabak'ı eklediğinizde bir tane daha futbolcu ekleme hakkınız olacak otomatikman. Ama bunu yapabilmeniz için burada alacağınız oyuncunun mutlaka kulüpte yetişmiş olup Emin'in işte B listesine kayıp E, o şekilde bir kontenjan açıp listeye eklemeniz gerekir. Şimdi tabii bütün bu anlattıklarımız e, UEFA listesi çerçevesinde anlattığımız şeyler. E, bir de tabii Türkiye Futbol Federasyonu listesi dediğimiz e, o liste otuz kişilik. E, oradaki bu kulüpte yetişmiş, e, federasyonda yetişmiş kuralları daha yumuşak. Hani istediği o üç tam sezon ya da otuz altı aylık kriterler orada biraz daha esnek, daha kısa süreler yeterli oluyor futbolcuları o şekilde tanımlamaya. Sonuç itibarıyla e, orada otuz, burada yirmi beş böyle bir listeye sığmak zorundasınız. E, ve hani kadro kimyası ya da kadro mühendisliği dışında biraz da işin hani böyle bürokratik mühendisliğini de e, kulüpler kadro oluştururken dikkate almak durumunda kalıyorlar. E, hani diğer kulüplerde de bunu zaten e, örnekleriyle göreceğiz. Evet, Fenerbahçe ile devam ediyoruz. E, bu Fenerbahçe'nin UEFA'ya bildirdiği kadro. Kaleciler Altay, İrfan Can Eğribayat, Furkan Akyüz, Ser, Samet, Serdar, Djiku, Perez, Oosterwolde, e, savunma oyuncuları Ferdi, Mert Hakan, Ryan Kent, Joshua King, İrfan Can Kahveci, Crespo, Szymański, Burak Kapacak, İsmail Yüksek, Emre Mor, önde de Dzeko, Tadic, Serdar Dursun, Osayi ve Batshuayi. E, on bir yabancılı bir e, liste e, ama e, yirmi üç kişiden oluşuyor. Bu demin anlattığımız e, kulüpte yetişmiş e, dört tane oyuncu e, zorunluluğu Fenerbahçe'nin listesini e, sıkıntıya sokan bir madde. E, Fenerbahçe'de Ferdi Kadıoğlu kulüpte yetişmiş oyuncu, bir de Furkan Akyüz var. E, altyapıdan kaleci. Ama bu arada bir Furkan Akyüz'ün de yine yaşının B listesine tuttuğunu, e, yani elinde Fenerbahçe'nin başka bir oyuncu olsa ya da Furkan Akyüz'ü buraya yazmanın aslında hani Galatasaray'ın Emin Bayram'ı yazması gibi e, aslında biraz makyaj olduğunu da e, söylememiz lazım. E, tabii şimdi bunun dışında Fenerbahçe'nin B listesinde e, Yusuf Kocatürk, Yiğit Efe Demir, Muhammed İmre, Ahmet Necat Aydın, Efekan, Kaan, Doğukan, e, Erkan Arda Çağdaş ve Bora Aydınlık var. E, ama tabii e, henüz yazılmamış oyuncular var. Zayt, Mert Müldür, Becao, e, Umut Nayır gibi. E, hani bunlar dışında e, Emir Ortakaya var. E, federasyonda yetişmiş oyuncu kontenjanından. Çünkü sadece bir sezon geçirdiği için altyapıda e, kulüpte yetişmiş sayılmıyor. E, bu sezon Fenerbahçe'ye gelen Bartu Elmas var. E, Jin Hojo, Lincoln, Emre Demir. Hani gönderilmeleri e, o prosedürün her an tamamlanabileceği resmi olarak Juan Pedro Arao Rossi gibi oyuncular da var ama yani burada gördüğünüz bu yirmi üç kişilik listeye e, Zayt, Mert Müldür ve Becao'nun en azından hani ekleneceğini e, kesin olarak söyleyebiliriz. Bunun dışında Fenerbahçe'nin bir yabancı kaleci arayışı var. Ön sağ kanada bir arayışı var. Toplam yani aslında beş gibi bir sayı gözüküyor. E, hani bu noktada da e, şunun altını çizelim. E, sekiz kulüp federasyonda yetişmiş, iki tane e, kulüpte yetişmiş oyuncusu var Fenerbahçe'nin. Bu kulüpte yetişmiş oyuncuları e, çıkartsanız bile yerine ancak Hani bu B listesindeki oyunculardan birini yazabilirsiniz. Onu, onu size bir artısı e, olmayacaktır. Dolayısıyla yabancı, listedeki yabancılardan ya da federasyonda yetişmiş diye işaretlediğimiz e, oyunculardan vazgeçerek bu listeye takviye yapabilir Fenerbahçe. Hani Zajc'ı eklerken e, belki hani Burak'ı çıkaracaktır. Mert Müldür'ü eklerken yazılıp yazılmaması tartışılan e, ya da hatta olmayan, sonra eklenen Samet belki e, çıkacaktır Mert'in yazılması için. Becao daha girecek. Yine Becao'nun girebilmesi için e, yine bu listedeki oyunculardan birinin çıkması gerekecek ya da yabancı kaleci eklenmesi durumunda aynı şekilde e, sağ öne e, Cengiz Ünder ya da işte Tete'den birinin alınması durumunda da yine e, bir oyuncu e, yani UEFA listesinde de hocanın tercih etmesi durumunda bir oyuncunun çıkması gerekecek. Biraz bu noktada e, takımlarımızın aslında çok da eli rahat değil, öyle söyleyelim. Hani hep böyle listede şu var bu yok e, gibi haberler e, özellikle e, grup etabına kalmaları durumunda iyice e, transferler şekillendiği noktada e, o tip haberleri de bol bol e, göreceğiz, okuyacağız. Bunun da sebebi işte bu bahsettiğimiz yirmi beş, hatta Fenerbahçe için kulüpte yetişmiş oyuncu sıkıntısı olduğu için, Ferdi dışında elinde öyle bir oyuncu olmadığı için o sayının çok da e, şu anda kağıt üstünde yirmi üç ama fiiliyette yani Furkan Akyüz'ü de B listesinden yazma şansı olduğu için yirmi bir olduğunu Fenerbahçe'nin, pardon yirmi iki olduğunu aslında kadronun reel olarak söylememiz lazım. Evet, geldik Beşiktaş'a. Şimdi Beşiktaş'ın listesine baktığımızda kaleciler Mert Ersin Utku, Montero, Onur, Kole, Emertey Rosier, Masuaku, Umut Meraş, Salih, Kerem, Ghezzal, Hacı Ahmetoviç, Necip, Berkay, Kartal, Oğuzhan, Onana, Gedson, Emrecan Bulut, Abubakar, Hasic, Muleka ve Semih Kılıçsoy şeklinde görüyoruz. Şimdi bu oyunculardan Ersin kulüpte yetişmiş, Necip, Berkay Kartal, Oğuzhan Akgün ve Semih Kılıçsoy kulüpte yetişmiş. Emrecan, Kerem Salih, Umut Meraş, Mert ve Utku da federasyonda yetişmiş oyuncu olarak gözüküyorlar. Yani yirmi beşte altı federasyonda yetişmiş, altı kulüpte yetişmiş oyuncu bildirmiş durumda Beşiktaş. Ee, ama bu arada şunu da belirtelim. Yani fark etmezdi hiçbir şey. Ee, Semih Kılıçsoy, Berkay e, yaşları B listesinde tutan oyuncular. B'ye yazılabilirlerdi. B'de bir sıkıntı yok. E, ama e, onların yerine e, kulüpte yetişmiş oyuncu, e, yani bir şey değişmeyecekti öyle söyleyeyim ama şöyle bir avantajı var Beşiktaş'ın. E, bu iki oyuncuyu buradan çıkarıp e, transfer edeceği, bu iki oyuncuyu B listesine kaydırıp e, Yeni oyuncular eklemek istediğinde gayet rahat bir şekilde e, ekleme şansı olacak. Yeter ki hani kulüpte yetişmiş oyuncu sayısı dördün altına düşmesin. Yani Beşiktaş'ın listesinde daha bir hareketlilik imkanı var. Berkay ile Semih'i kaydırıp oradan iki tane isim ekleyebilirsin. Yani Cenk Tosun'la Ante Rebic'i mesela yazabilirsiniz. O anlamda bir sıkıntı yok. Ama sıkıntı ne zaman başlar? E, Tayyip Talha'yı da eklemek istiyorsanız bir isim daha çıkarmanız gerekir mesela. O da hani bunun dışında Beşiktaş şu anda Pereira ile de işte Chamberlain transferleri de gündemde. Hani onlar geldiğinde daha da oyuncu <laughs> çıkarmanız gerekir. Ee, ve bu yirmi beşe sığma açısından, ama diğer kulüplere göre dediğim gibi şu anda listede altı tane kulüpte yetişmiş oyuncusu olduğu için ve bunların ikisini B listesine sorunsuz bir şekilde kaydırabileceği için Beşiktaş'ın elinin çok daha rahat olduğunu söyleyelim. Yani bunlar dışında B listesinde de Beşiktaş'ın yine kaleci olarak Göktuğ'yla Emir var. Hani defans oyuncusu olarak Aytuğ yazılmış. Demir, Emirhan, Azat Demir, Mustafa Erhan Hekimoğlu da yine B listesindeki oyuncuları. Yani şu anda yedi var. O hani Semih'le Berkay'ı kaydırdığınızda dokuza çıkar. Zaten dediğimiz gibi programın başında orada bir sayı sınırlaması yok. Bu anlamda Beşiktaş'ın rakiplerinden biraz daha avantajlı olduğunu liste konusunda belirtmiş olalım. Evet, Adana Demirspor'la da e, tamamlayacağız bu e, liste e, analizimizi. Adana Demirspor'un UEFA listesi e, yirmi dört futbolcudan oluşuyor. yedi tane federasyonda yetişmiş, üç tane kulüpte yetişmiş oyuncusu var. Ama kulüpte yetişmiş oyuncuları e, burada e, Yücel Gürol, e, Sergan e, Batı Kiradi ve e, Ali Hicran Boyacı, e, bu üç isim. Üçü de iki bin beş doğumlular, B listesinde yer alabilecek futbolcular. Yani aslında Adana Demirspor'un UEFA listesi kulüpte yetişmiş oyuncusu olmadığı için yirmi bir kişi. Ve burada tabii yazılamayan, o yirmi bire giremeyen oyuncular mevcut. Muhammadu, Muhammadu Ba'yı yazamadılar, Onyekuru'yu yazamadılar, Nongoh'u yazamadılar. Bunlar dışında Bünyamin Balat yok, Samuel Nongoh'u söyledik. Salih Kavrazlı, Hamza Yaganyaç, Vedat Karakuş, Badu Endiaye ve İzzet Çelik. Yani bu oyunculardan ya da yeni transfer edeceği oyunculardan birini eklemesi durumunda federasyonda yetişmiş oyuncu tarafında sıkıntısı yok. Yani federasyonda yetişmiş ya da diğer futbolcularından birini çıkarıp bu oyunculardan birini ya da yeni transferini ekleyebilir Adana Demirspor ama dediğim gibi Adana Demirspor kulüpte yetişmiş oyuncu sıkıntısı yaşadığı için aslında UEFA listesi yirmi dört gözükse de e, realitede e, yirmi bir kişiden oluşuyor. Bu arada şunu da söyleyelim, yani Burada mesela Emre Akbaba'nın karşısında e, federasyonda yetişmiş ya da kulüpte yetişmiş ifadesini göremiyorsunuz. Çünkü on beş yirmi bir yaş aralığında Türkiye'deki herhangi bir kulüpte toplam üç sene geçirmiş olması gerekiyor. Emre Akbaba gibi Cenk Tosun'u da burada mesela Beşiktaş listesinde federasyonda yetişmiş gibi, yani Türk milli takımda oynama uygunluğuna sahip, Türkiye Futbol Federasyonu liste kriterlerinde yerli ama hani UEFA kriterlerinde e, bu yerel yetişmiş oyuncu e, tanımına e, uymuyor bu tip oyuncular. E, onu da hani e, belirtmiş olalım. Evet, bugün kitabına göreden bu kadar. E, hani biraz böyle kadro mühendisliğinin kağıt üzerindeki halini e, biraz kurallara göre e, çevirdik yani mühendisliği bugün. E, ama en azından UEFA listesi nasıl yapılır biraz onun üzerinden, şu anda Avrupa Kupalarında oynayan dört takımımızın da listesi üzerinden anlatmaya gayret ettik. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.